Şurada bir şey soracağım unutmadan, demin not aldım da.
Taşınır. Buyurun efendim.
Ee, bu iki bin on dört yerel seçimlerinde M H P'ye karşı A K P muhtemelen Saadet falan birilerle çıkıyor dediniz. Neydi o?
Hayır şimdi yok.
Yanlış mı anladım?
Dedim bu hani Bartın'da siyaset yapan partilerden muhtemelen Saadet Partisi aday çıkartacak, Demokrat Parti çıkartacak, C H P, M H P ve A K P yani Demokratik Sol Parti'de eğer tek başına seçime girmeyi planlıyorsa o da çıkartır.
He. He he.
Zaten bizim Bartın'da seçim yarışı beş altı partisi arasında olacağı için herkes de çok dedim para harcayacak.
Evet.
Anket yaptırıyorlar. Zaten bize saldırmalarının sebebi de o.
Ha, o, o anladım. Ben hepsi bir tamamen tersini anladım.
Anketlerinde öyle çıkıyor. Yapmayalım. Çok hani cami çok şey yapmıyorlarsa hayrımıza bir cami yapalım dedim yani. O şey olmaz. Sayın Tayyip Erdoğan da gelip aday olabilir. Sayın Rıza Yalçınkaya olabilir. Sayın Kılıçdaroğlu gelebilir. Beceremediniz bir Bartın'ı alamadınız der Tayyip Erdoğan. Bak gideyim de ben nasıl alıyorum seçimi deyip olabilir ama.